أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العظيم.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, emmâ ba'd. Sevgili seyircilerimiz, Kur'an'ın nüzulüne ev sahipliği yaptığı için hadis-i şeriflerde Kur'an ayı olarak bilinen, dünyevi ve uhrevi büyük fırsatlar sunan, Kur'an'ın nüzulüne ev sahipliği yaptığı için hadis-i şeriflerde Kur'an ayı olarak nitelenen, dünyevi ve uhrevi büyük fırsatlar sunan Ramazan-ı Şerif'e bizleri ulaştıran Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun.
Sevgili seyircilerim, bu ay ile birlikte rahmet, bereket ve sevinç gibi kavramları iliklerimize kadar hissedeceğiz. Oruç zahmetli bir ibadettir. Bu zahmetli ibadetimizi sabır ile rahmete dönüştürmek bizim elimizdedir. Oruç ibadeti ile en çok sınanacağımız mevzuların başında sabır gelir. Biz ibadetlerimizi Allah emretti diye yapıyoruz. Aile içerisinde yaşanan Ramazan-ı Şerif'in tadına doyum olmaz. İftarı, sahuru, teravisi, mukabelesi, Kadir Gecesi ve bayramı ile birlikte hepimizin arzu etmiş olduğu o güzel günlere ulaşmış oluyoruz. Bu noktada oruçlarımızı sünnete uygun bir şekilde tutmamız bizim en önemli vazifelerimizden bir tanesidir. Hadis-i şeriflerinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, hiçbiriniz oruçlu olduğu gün bir başkasına kötü söz söylemesin. Şayet birisi ona kötü söz söyler, ona çirkin davranışlarda bulunursa ona sadece ben oruçluyum desin buyurmuşlardır. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde Ramazan-ı Şerif ayı geldiği zaman cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlara da zincir vurulur buyurmuşlardır. Sevgili kardeşlerim, Ramazan ayında evlerimizde bir bereket olur. İftara davet edilmemiz, evimize gelecek olan misafirlerimiz veyahut da bizlerin iftarlara davet edilmiş olmamız ayrı bir sevinç kaynağıdır. Bunları çocuklarımızla birlikte en güzel bir şekilde yaşar ve bir hatıra olarak dimalarımızda sürekli olarak canlı tutmaya çalışırız. Sevgili kardeşlerim, nasıl ki düğünlerde, derneklerde, herhangi bir açılış programlarında o mekanların süslendiğini görüyorsak, Ramazan ayı geldiğinde de bir farkındalık olması açısından bizler de evlerimizi süsleyebilmeliyiz. Evimizin kapısına, odamızın en güzel yerlerine "Hoş geldin ya şehri Ramazan" yazıları ve onların ışıklı bir şekilde süslenmesiyle birlikte bu ortamı görecek olan çocuklarımız heyecanlanacak, bir farkındalık ortaya koymuş olacağız. Diğer zamanlarda olmayıp da Ramazan'a has olarak sahur ibadetine kalkarken mahallemizde, sokağımızda bir davulcunun davulunu çalarak bizleri sahura uyandırması da ayrı bir heyecan verir. Çocukluğumuzda büyüklerimiz bizleri davulcu geçerken kaldırır, bizler de onları heyecanla acaba ne yapıyorlar diye o karanlık sokaklarda onların ne yaptıklarını heyecanla izlerdik. Onların söylemiş olduğu manilerin belki de o an için farkında değildik manaları itibariyle ama onlar bize heyecan verirdi. Ramazan'da bir başka aylarda olmayıp da Sadece Ramazan'a has bir başka ibadet de teravih namazlarıdır. Teravih namazlarının rekatının fazla olması belki tek başına kıldığımızda bizlere bir yılgınlık verebilir. Camilere gittiğimizde aralarda söylenen salatü selamlar ve teravihin sonunda okunan ilahiler bizlere ayrı bir coşku verecektir. Çocukluğumuzda teravih namazlarında kılmış olduğumuz teravihlerimiz hepimizin hala aklındadır. Ramazan'ın bu coşkusunu hayırlarımız, sadakalarımız, fitrelerimizle birlikte de zenginleştirmeliyiz. Zengini korumalı, fakiri gözetmeli, öğrencinin elinden tutmalı, kimi kimsesi olmanın halini hatırını sormalıyız. Günümüzde medya insanları birinci derecede yönlendirmektedir. Bu cümleden olmak üzere sosyal medyanın, oyun dünyasının çocuklarımıza yüklediği olumsuz davranışları, duygusuzluğu ortadan kaldırmanın tam zamanıdır. Ailemizde yaşayacağımız dolu dolu bir Ramazan belki de birçok kitap okumaya bedel bir şekilde çocuklarımıza miras bırakacağımız en güzel hediyelerden olacaktır. Sohbetimizin bu bölümünde Ramazan'ın bizim için en önemli hususlarından bir tanesi de Kur'an-ı Kerim'in inzal olmasıdır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Kadir Suresinde mealen şöyle buyuruyor. Biz onu Kur'an'ı Kadir Gecesi indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin ey Habibim? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve Cebrail o gecede Rablerinin izinleriyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağırmasına kadar bir esenliktir, mutluluktur buyurulmaktadır. Günümüzde maalesef Ramazan denince aklımıza oyun ve eğlence de gelebilmektedir. Sivil toplum kuruluşlarının, belediyelerin yapmış olduğu bu tür faaliyetlerin de usulüne uygun bir şekilde yapmaları güzel olacaktır. Ramazan denilince aklımıza Kur'an okumak, namaz kılmak, zikir yapmak, mukabele takip etmek gelmelidir. İşi bağlamından koparmadan Ramazan-ı Şerif'i en güzel bir şekilde geçirmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Oruçlarınız makbul, ibadetlerimiz kabul olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana sonsuz hamdü sena olsun. Hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle. Allah'ım senin rızan için oruç tuttuk, sana inandık, sana güvendik. Oruçlarımızı kabul eyle.
Ey rahmeti, mağfireti ve üzerimizde türlü türlü nimeti olan Yüce Rabbimiz! Bizler senden çok razıyız, sen de bizlerden razı ol. Ey Rabbimiz! Kalplerimizdeki niyetlerimizi hayır eyle. Bizlere razı olacağın salih ameller işlemeyi, hoşnut kalacağın güzel sözleri söylemeyi nasip eyle. Ya Rabbi, şu mübarek Ramazan ayı günleri hürmetine namazlarımızı, hayrı hasenatımızı, okuduğumuz Kur'anları kabul eyle. Bizlere Kur'an'la geçen bir ömür, Hazreti Peygamber'in sünneti seniyyesiyle dolu bir hayat nasip eyle. Kalan ömrümüzü giden ömrümüzden daha hayırlı eyle ya Rabbi. Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den Sarıkamış'a, on beş Temmuz'dan bugüne kadar senin uğruna fedai can eden bütün şühedamızın ruhunu şad eyle Allah'ım. Şühedamızın emaneti cennet vatanımızı tarih sahnesinde her daim var eyle Allah'ım. Kahraman ordumuzu her daim mansur ve muzaffer eyle. Bu cennet vatanı bize emanet eden ecdadımıza layık nesiller olabilmeyi bizlere lütfeyle. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle. Ya Rabbi, Gazze'de, Filistin'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Keşmir'de zulme uğrayan kardeşlerimize yardım eyle. Zalimleri Kahhar ismi şerifinle kahrı perişan eyle Allah'ım. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Bizleri rahmetinden ve sevgili Peygamberimizin şefaatinden mahrum eyleme. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.